Antalya'da bir sitenin bahçesine giren altı köpeğin saldırısına uğrayan anne kedinin, yeni doğmuş dört yavrusunu korumak için telef olduğu ortaya çıktı. Olay, dün gece iki sıralarında Konyaaltı ilçesine bağlı Siteler Mahallesi'ndeki bir sitenin bahçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, sitedeki market işletmecisi Onur Çobanoğlu'nun beslediği anne kediyi aralarına alan altı köpek, bir anda saldırmaya başladı. Saldırıdan kaçamayan kedi, köpekler tarafından parçalanarak telef edildi. Sabah markete geldiğinde bir ağaç dibinde kedinin öldüğünü gören Çobanoğlu ve arkadaşları, yavru kedileri ise korumaya alarak evlerine götürdü. Köpeklerin kediye saldırma anları ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Market sahibi Onur Çobanoğlu, gece saatlerinde beş altı tane sokak köpeği gelmiş buraya. Anne de yavrularını korumak için kendini feda etmiş. İlk önce anne kedi yavrularını korumak için saldırıyor, onlar da toplu olunca sıkıştırmışlar. Sabah geldiğimde ağacın dibinde kaskatı kesilmiş şekilde buldum, dedi.
Dün gece saat iki civarlarında e, sokak köpekleri, dün burada e, bizim beslediğimiz yavru bir kedi ve annesi vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, ona saldırıyor. E, beş altı tane grup halinde. Anne de onlar yavruları korumak için kendini feda etmiş.
Hı hı.
Bir saldırı sonucunda anneyi maalesef kaybettik.
Yavrularını korumak.
Evet, yavrularımız buradaydı.
Hı hı.
Şimdi bir arkadaşımız da e, yavruları bir kontrol ettirdi, var mı bir sıkıntı diye.
Hı hı.
Ama şu an çok şükür bir şey yok, bir sıkıntı yok. İlk önce bir saldırıyor anne.
E, onlar oldu herhalde. Hı hı.
Ondan sonra e, onlar toplu olunca anneyi sıkıştırıyorlar aslında.
Hı hı.
Hepsi bir tarafından bacağını tutup. Biz sabah geldik buraya.
Nasıl oldu? Hı hı.
E, aslında bir müşterim devamlı onları besliyordu.
Hı hı.
E, sabah beni aradı, dedi böyle böyle kediyi bulamıyorum dedi.
Hı hı.
Ben de dükkana geleyim. Geldiğim zaman, dükkanı açtığım zaman burada e, şu ağacın dibinde cesetini bulduk.
Mı?
Yavru kedilere bir şey yok çok şükür.
Birisi aldı götürdü mü o sıra yoksa?
Şu an e, o sabah gören arkadaşımız, onu duyan arkadaşımız e, yavrulara bakıyor.
Hı hı.
Yani bir veterinere götürdü, sağlık kontrolünden geçirdi. Bir sıkıntısı yok şu anki kedi yavruların.
Hiçbir şey yok onların.
Evet.
Öldü.
Anne kedi maalesef öldü. E, geldiğimizde zaten kas katı kesilmişti. Yani bu bölgede sabahları özellikle, e, yani o da bir canlı ama e, insanlara bile saldırabiliyor.
Köpekler. Hı hı.
Grup halinde, çete halinde geziyorlar.
Hı hı.
E, özellikle Uncalı Parkı'nın oralar, buradaki parkların oralar. Bununla ilgili biz belediyelere bildirim de yaptık ama e, bekliyoruz hani bir dönüş olur mu, bir şeyler olur mu diye bir çaba içerisindeyiz.
Hı hı.